Evet, bugün yine yollardayız. Nereye gidiyoruz? Bir dakika. Daha yasak yok. Evet, nereye gidiyoruz? Bugün Köln'e gidiyoruz. Aslında trende açacaktım ben ya. Hallo zusammen falan diyecektim. Derim, yine derim. Saat yedi elli yedi. Biz şimdi e, sekiz ondaki Grevenmünster trenine yetişmeye çalışıyoruz. Ben bugün kaçta kalktım biliyor musun? Saat <laughs> altıda kalktım. Daha doğrusu beş buçukta.
Şaşılacak şeyler.
Ee, neden? Ama sebebi var. Gece birde uyudum. Sabah da altıda kalktım. Bremen vlogunu tamamladım. Planladım. Ondan sonra şu an içim rahat bir şekilde çıktım.
Güzel.
Başka planlarım da vardı ama gerçekleştiremedim.
Evet, aa günaydın.
Hayır. <laughs>
Evet, bugün Köln'e gidiyoruz.
Evet, bugün Köln'e gidiyoruz.
Ya çok heyecanlıyım değil mi?
Evet.
İşte alarmım çalıyor galiba şu an.
Aa, işte. Alarm mı yoksa telefon mu?
Alarm.
Ha, telefon çalsın. Mesaj attık gruptakilere, kimse cevap vermedi. Bu beni çok üzüyor. <laughs>
Sana cevap vereceğim <laughs> gruba.
Sen değil, sen yanımdasın. <laughs> Yani şu yüzden üzüyor. Ya geç kaldılarsa, ya uyanamadılarsa.
Vallahi gideriz.
Sekiz buçuk trenine binip gidiyoruz biz. Geç kalmak yok arkadaşlar. Geç kalan geride kalır. Benim de videolarım çok dönmüyor. Ne oldu? Ne oldu?
Oldu, yanlış trene bindik şimdi.
Neyse hayırlısı.
Yanlış trene bin. Ama aynı numara.
Ee, Greven'e gidi geri gidiyoruz. Kaldığımız yere geri gidiyoruz. Tekrar Münster'e geleceğiz. Ondan sonra Kili, Köln'e mi? <laughs> Köln'e gideceğiz.
Köln'e gideceğiz.
Yani aslında çok bir sıkıntı yok. Sadece yarım saatlik bir rötar yapmış oldum.
Evet ama bu kızçeler yazık. Bu kızçeler ve Şerif <laughs> yarım saattir orada bekliyor.
Evet. Biraz yapacak bir şey yok.
Şimdi dokuz trenine yetişeceğiz değil mi? otuz dört geçekine binecektik ne güzel. dokuz geçeye kaldık.
Bana bak.
Değil mi benden? <laughs> Ya renk söyle.
Ee,
Mavi. Neden ya? Of. Sırf onun için buraya geldi. Ayakta hızlı.
Ya bir şeyler kaldı. Ben onlarda kaldım.
Evet. Sen de değil Hayrun Nisa.
Fena oyunun başından beri engelliyor beni.
Ya onu
Sürekli engelliyor. Bakayım.
artık artık rengi değiştiririm yani.
Niye? Sen bitti mi?
Sanki be.
Resmen yürüyen merdiven de değil, normal merdivende sıra bekledik. Köln'e geldik, büyük şehre geldik. Bunu anladınız umuyorum.
Köln şehri şu an bulunduğumuz eyaletin en büyük şehri. Kuzey, Kuzey Ren eyaletinin en büyük şehri. Almanya'nın da en büyük dördüncü şehri. İşte ilk başta Berlin, Hamburg, Münih, en büyük dördüncü şehir Köln. Bugün e, yeniden inşa edilmek istense yüz otuz milyar euroya mal olabilecek bir kiliseymiş. Ve bin iki yüz kırk sekiz yılında Meryem Ana'nın göğe kabulü kutlamalarıyla bunlar yapılmaya başlanmış. Yani bu kilise yedi yüz yetmiş üç yıllık bir kilise. Ve Köln'ün en yüksek ikinci binası. Yaklaşık yirmi bin kişi aynı anda burada ibadet edebiliyormuş. Burada İtalyan üç tane rahibin mezarı olduğu için Katolikler hac yaparken buraya da uğramak zorundaymış.
Domumun önünde yaklaşık kaç, yarım saattir falan <laughs> fotoğraf çekiniyoruz. Ay. Benim beş yıl önce çekindiğim fotoğrafı çekmeye çalıştık ama becerebildik mi bilmiyorum. Şimdi yine bubble tea almaya gidiyoruz. Bugün hava sıcak. Benim gibi çay sevmiyorsanız, kahve sevmiyorsanız bu iyi bir şey değil. Ayrıca bunun bu içindekilerin patlaması lazımdı. Patlayıp patlayıp. Bubble değil bu. Özür dilerim Münevver ama bu bubble değil. Bubble tea alalım bir dahakine. Biz bu Köln'e sadece fotoğraf çekilmeye gelmişiz galiba. Burada da bir yarım saatimizi harcadık. Şimdi yıllar yıllar önceydi. Ben buraya isim yazmıştım. Ama nereye yazmıştım? Evet, maalesef önceki gelişimizdeki isimleri yazdığımız yeri bulamadım. Büyük ihtimalle boyadılar ya da üstüne eee, farklı farklı şeyler yazıldı. Ama birkaç yer çektim. Büyük ihtimalle oralardaydı. Yani özür dilerim arkadaşlarım. Sizleri hatırladım. Fotoğrafımıza baktım. Belki şuraya bir yere falan fotoğrafı koyarım. Ee, sizlerle burada olmak da güzeldi. Şu an buradaki arkadaşlarımla burada olmak da çok güzel.
Esma'nın bitmiş bubble tea'si. Bizim hala bekleyen bubble tea'lerimiz çöpe gidecek.
Evet.
Evet.
Ya en azından ben hatta biraz böyle dört euroluk bir altmışını falan içmişimdir.
<laughs> Ben yirmi, yirmi sent bile yok burada. <laughs> Bubble tea muhabbeti çok uzadı ama gerçekten içim acıyor şu anda. Neresi? Rotamız neydi ki?
En yüksek binaya çıkacağız.
Ha şurası. Köln'ün en yüksek binasına çıkıp Köln'ü seyredecekmişiz. Bakalım Köln'de neler var. Köln'ün en yüksek binasıymış. Katedral bile bundan alçakmış. Ama neden sadece biz varız? Gerçekten bu endişelendiriyor.
Şurada sabah on bir kadar, tamam on on bir arası.
Unsere Plattform bleibt bis zum Ende des Lockdowns kapalı. Entschuldigung gençler.
İkinci Dünya Savaşı'nda ağır hasar, hasar gördükten sonra kilisenin altında arkeolojik kazılar yapılmış. Kazılar sonucunda kilisenin altında Roma döneminden kalma bir deponun temelleri bulunmuş. Böyle e, labirent gibi bir şey varmış bu kilisenin altında. Roma'dan kalma. Onun üzerine yapılmış bu kilise.
Şimdi ne yapıyoruz? Köln'ün çarşısına geldik. Çok çok kalabalık. Hafta sonu olduğu için galiba. Çok aşırı kalabalık gerçekten. Hafta sonu olması sebebiyle herhalde.
İşte mesela Goethe'nin kullandığı bir koku ya da parfüm gibi şeyler burada satılıyormuş.
Bu dükkanda mı?
Bu dükkanda aynen. Ayrı, ayrıca burası zaten bir koku müzesi. Ama şu an kapalı.
Yalnız senin o suyun. <laughs> Göreceksin videoda.
Çok mu komik? Ya.
Tatlı ama tatlı komik.
Her yerde olacak yanımda. Bu arada Central Mosque.
Ne ya?
Canımız, ciğerimiz, camimiz burada.
Ha dur onu da çekelim.
Namazlarımızı kıldık, camiden çıktık. Şimdi tantuni yemeye gidiyoruz. Hamburgerciye on beş dakika yürüme mesafesiymiş. Ee, tantunici biraz daha yakınmış. Açlıktan böyle başım döner gibi oldu. Çünkü ben pek açlığa gelemiyorum ama yanıma Allah'tan iki tane sandviç almışım. Ee, sabah kahvaltı niyetine bir sandviç. Şimdi de az önce sandviçi yedim, kendime geldim. Çok iyi geldi. Evet, her zaman e, Hauptbahnhof'lardan binmiyoruz. Daha doğrusu aslında her zaman Hauptbahnhof'lardan biniyoruz. Ama bu sefer U-Bahn'dayız. U-Bahn ne? Şimdi az önce öğrendim. U-Bahn yer altından gidenler, S-Bahn yukarıdan gidenler, Bahnhof'lardan gidenler ne? Şehirler arası. Bu S-Bahn'la U-Bahn şehrin içinde gezen trenler. Köln'de işte caminin olduğu bölgeden Dom'un olduğu bölgeye gidebilmek için şu an bunu kullanıyoruz. Sanırım bir tatlı yiyeceğiz. Tatlı yedikten sonra da döneceğiz galiba. Çünkü hepimizin perti çıktı. Sıra bekliyoruz. Artık o kadar çok şey yedik ki hatta ben e, aldığımız şeyi yiyemedim, bitiremedim. Bir tane churros alacağız. O churros'tan işte herkes e, işte aldık. Herkes birer tane deneyecek. En azından denemiş olacağız. Her yerde sıra var. İstisnasız her işte yiyecek satan ya da kıyafet satan her yerin önünde. Çünkü kıyafet satanlarda da böyle hani içeri alınabilecek bir kapasite var. Kapasite aşıldığı zaman, kapasite dediğim de bazıları beş kişi oluyor mesela küçükse ya da kendilerine göre kapasite koyuyorlar tabii. Ee, eğer hani o kapasiteyi aşmışsa şurada sıra oluşuyor ve Almanlarda şöyle bir şey var. Bilmiyorum vakitleri mi çok ya da hani hafta sonu olduğu için galiba. Ee, sırayı hani hiç üşenmeden bekliyorlar. Hani bizde meşhur olan yerler beklenir ya. Hani meşhurdur buranın şusunu mutlaka yemeniz lazım diye. Burada her yerin önünde sıra var ve özellikle bekliyorlar. Pommes var. Pommes dediğimiz bildiğiniz patates kızartması ama onun önünde de yani ne zaman pommesçi görsem onun önünde de hep sıra var. Nar Köln yolculuğumuzun sonuna geldik. Aslında son videolarda böyle son zamanlarda söylediğimden de anlayacağınız üzere bayağı yorulduk. Kızardık, bozardık. <laughs> Ama memnun kaldık. Bizce çok güzeldi. Eğlenceli geçti. Bir tane park gösterdim. O parkta mesela birazcık uzandık, dinlendik. Sonra yemeğimizi yedik.
Köln için iki günümüz olsaydı çok rahat gezerdik. Daha çok.
Ama aslında bizim bölgemizde Köln.
Aynen.
O yüzden tekrar çok rahat bir şekilde gelebiliriz.
Tekrar geliriz ya.
Çok rahat bir şekilde geliniyor. Biz burada hani birazcık daha gezelim, turistik bir şeyler yapalım derken çok yorduk kendimizi, gezdik, ettik, yürüdük. Bir şeyler denedik, yine güzel geçti. Ha, özel bir şeyler, hani spesifik e, nedenlerle belki gelebiliriz Köln'e. Bugünümüz çok güzel geçti. Altı arkadaş geldik ve hepimiz çok eğlendik. Şimdi videolarımda ilk defa bir şey yapacağım. <laughs> Eğer videolarımı beğeniyorsanız ve böyle gezi videolarının devamını da kaçırmadan takip etmek istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Onun dışında beğenebilirsiniz. Hani beğendiğinizi görmek beni de mutlu eder. Onun dışında şöyle bir şey daha yapacağım. Bu, bu videoda olsun. Bu videodan sonraki video inşallah bunu, bunun üzerine olur. Benim Erasmus'a gittiğimi öğrenen, duyan herkes, Erasmus, herkesin Erasmus'la ilgili soruları oluyor. Sizin de sorularınız varsa eğer bu videonun altına yazabilirsiniz. Ayrıca zaten Instagram'dan da paylaşacağım. Oradan da yazabilirsiniz. Buradaki soruları, Instagram'dan da gelen soruları derleyip Erasmus bilgilendirme videosu çekeceğim. Neyi merak ediyorsunuz? Burada hani buraya gelirken hangi aşamalar var, neler var? Bunların hepsini anlatmaya çalışacağım. Ve aslında teşvik de etmek istiyorum. Çünkü e, güzel bir tecrübe ve çok şey kazandırıyor. Kendi deneyimlerimden yola çıkarak da sizleri yönlendirmek istiyorum. Eğer sorularınız varsa, merak ettiğiniz şeyler varsa videonun altına yazabilirsiniz. Veya Instagram'dan yine post atacağım. Oraya da yazabilirsiniz.
Saat kaç oldu? Saat şu anda on bir buçuğa geliyor. Biz hala eve varamadık. Neden? Biliyorum bitirmiştim videoyu ama devam etmek istedim. Çünkü neler neler yaşadık. Öncelikle bizim trenimiz, e, yani on buçukta bir trenimiz vardı. O trenimiz iptal oldu. Ya bu Almanya'da olan bir şey aslında. Böyle bir tren iptal olabiliyor. Ya yirmi dakika gecikecek yazıyor. Sonra o otuz dakika oluyor. Ondan sonra o kırk dakika oluyor. Sonra bir bakıyorsunuz iptal olmuş. O yüzden çok geç saatlere bırakmayın. Böyle bizim gibi. <laughs> Onun dışında şöyle bir şey yaşadık. Aslında bir şeyler yaşadık. Sena Osnabrück'te okuyor. Yani Sena'nın öğrenci bileti bizim bölgemizde geçerli değil. Biz de şöyle bir şey öğrendik. Bizim biletimizde, bizim bölgemizde, e, yanımızda bir kişiyi ücretsiz gö- götürebiliyoruz. Ne zamanlar? Saat akşam yediden sonra ve hafta sonları ya da tatil günleri. Biz bunu öğrendik. Hatta aramızdan iki arkadaşımız bunu yapmış. Giderken hiçbir şey olmadı. Hatta giderken bizim biletlerimizi de kontrol etmediler. Yani iki saatlik yok. İşte bazen şansınıza kontrol edilmiyor. Şimdi, e, şunu da söyleyeyim. Almanya'da trenlere böyle norm-, bizde hani basarsın kartını öyle girersin ya, öyle bir şey yok. Giriyorsun. Eğer kontrol eden adam geliyorsa kontrol ediyor. Biletin yoksa ya da öğrenci kartın yok, öğrenci ticket'ın yoksa sana altmış euro ceza yazıyor. E, Sena'yı öyle bindirdik. Sonra dönüşümüzde bu sefer adam, iki adam geldi işte kontrole. Arkadaşlar dedi ki işte Sena bizimle, o arkadaş bizimle ama Almanca İngilizce karışık bir şekilde söylediler. Sonra adam böyle birden böyle şey yaptı. Hayır dedi, geçerli değil. Neden geçerli değil? Çünkü o şunlarda şunlarda geçerli, şu şurada geçerli falan diye anlatmaya çalışıyor. Ee, biz az çok anladık ama bize böyle söylediler falan demeye çalışıyor, çalışıyorlar arkadaşlar. Ben hiç konuşamadım çünkü gerçekten yorgundum. Bir de an-, e, anlasam da kendim bir şey söyleyemiyorum. Sonra adam böyle telefondan bir şeyler göstermeye çalışıyor falan filan. Birazcık da hani üslubu gereği diye tahmin ettiğim kadarıyla sert bir şekilde söylüyor. Ya sesi yüksek, volümü yüksek bir şekilde söylüyor. Arkadaş Esma F-, e, verstehe nicht, nicht dedi. Ondan sonra Esra'ya baktı. Sonra anlamıyorum ki dedi Esra. Sonra adam dedi ki Türk müsünüz siz? <laughs> Evet dedik. Adam böyle ha yaptı böyle, hepimiz birden böyle bir rahatlama yaşadık. Sonra adam Türkçe anlatmaya çalışıyor ama o da on yedi yaşından beri, hani, e, on yedi yaşından beri mi yoksa hani doğduğundan beri mi ne, öyle bir şey dedi. Almanya'da yaşadığı için bizim Türkçemiz kötü, ben bunu size nasıl anlatayım ki falan diye böyle. Yarım saat konuştuk konuştuk konuştuk.
Ee, ama yani adamın Türk olduğunu öğrendikten sonra içim rahatladı. Adam böyle anlatmaya çalıştı. Anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. Sonra e, arada şey dedi böyle. Zaten altmış euro cezayı vermeyeceğim de dedi. Anlatayım dedi hani bilin falan gibisinden. Orada ne hissettim mesela? O abi altmış euro cezayı yazsaydı ne yapacaktın?
Verecektim, ne yapacaktım? <laughs> Aslında şöyle de düşündüm. Ee, eğer şimdi gidişte para vermedim ya, gidiş dönüşüm benim Köln'e zaten altmış euroydu.
He.
Bunu da düşünüyorum, anladın mı? Kendi kendime vicdanımı rahatlatıyordum o an.
Hak da geçmemiş olur falan diyorsun.
Evet.
Ve saat on bir buçuk. Allah'ım o kadar yorgun, o kadar bitkinim. Şimdi bekliyoruz. Trenimiz gelsin. Artık eve gidelim. Gerçekten çok yoruldum. Yüzüme yoğurt süreceğim çünkü çok yandı. Ondan sonra bir güzel dinleneceğim. Neyse, iyi geceler.